Siemens tam otomatik kahve makineleri sunar.
Hocam tekrar selamlar.
Merhabalar.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim hocam. Yine sağdan soldan bir şeyler duydum. Yarı cahil sorularımla <laughs> karşınızdayım.
<laughs> Harika.
<laughs> <laughs> Belki de tam cahildir.
Düzeltelim o zaman.
Artık o karar düzeltme tarafı sizde hocam.
Ben de öyle bir şey var ya. Ben karşı taraf yanlış bir şey söylediğinde düzeltmem gerekiyor diyorum. <laughs> Düzeltmem lazım. Umut sakin ol.
Aman öyle olsun hocam. Şimdi hocam ben sağda solda haberler görüyorum. Reddit'te vesairede. Diyorlar ki bir takım astronotlar uzayda mahsur kalmış. Bunu şu yüzden soruyorum. Milyon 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 dolar harcanan bu kıymetli astronotlar nasıl olur da uzayda mahsur kalır?
Evet. Birinci yanlışla başlayalım. Milyon değil milyar.
Buyursunlar.
<laughs> Büyük ihtimalle birkaç milyar dolar harcanıyordur bu astronotların uzaya çıkması ve uzaydaki yerinde araştırma yapmaya devam etmesi için. Onun için az para değil bu işler. Hani bizde de diyorlardı işte 55 milyon dolar çok para falan. İnanın 55 milyon dolar çok az para. <laughs> Yani sanırım 3 milyar dolar civarı ISS'in kendi yıllık bütçesi var. Sen onu 365'e böl, onu böl, buna böl falan. Zaten milyonlarca dolar haftalık bütçesi var bunun. Yani alt üstü astronotları uzayda tutuyorsunuz ve orada yaşamasını sağlıyorsunuz.
Peki hocam şimdi milyar dolar harcanmış astronotlar.
Zor bir olay. Evet.
Bunlardan bir iki tane de yok.
Evet.
Bizim orada <laughs> yani bizim demeyeyim de insanlığın milyarlarca dolar değerindeki astronotları mahsur kalmış.
Astronotlar. Ya aslında mahsur kaldı kelimesi biraz basının abartması. Sen de abartıyorsun. <laughs> Basın işte. <laughs> Yine bir basın. <laughs> Basınla karşı karşıyayız ve yine abartıyor. Mahsur kalmış, mahsur kalmadı. Ama oraya götüren araca güvenilmiyor diyelim.
Mahsur kaldılar yani. <laughs> Yani yarın gelemiyorlar.
Tamam. <laughs> Yani yarın gelemiyorlar, yok.
Mahsur kalmışlar hocam.
Ertesi günde gelemiyorlar. Büyük ihtimalle haftaya falan da gelemeyebilirler. Yani kısa.
Neyse ben çok sulandırmayayım. Nedir hocam hikayenin aslı?
Ya hikaye aslında yılan hikayesi. Bildiğin yılan hikayesi. Şimdi hikaye şöyle başlıyor. NASA diyor ki ben bir araştırma kuruluşuyum. Bilimsel ve teknolojik araştırma kuruluşuyum. Ben bir otobüs, bilmem uçak şirketi değilim. Ben sizin transport işi yapan bir şirket değilim. Bugüne kadar roketlerle alakalı birçok şeyi icat ettik. İşte bunları üretimine, bunların geliştirilmesine çalıştık. Bir sürü işler yaptık. Artık bunları birileri kullansın ve artık özel şirketler bu işi yapsın. Yani bir artık otobüs şirketi ismini de vermek istemiyorum ama yani ben bir Turkish Airlines değilim diyor. Ya. Ben bir United Airlines değilim diyor. Yani seni şuradan şuraya taşıyacak ama o uçağı birisi yapsın, beni birisi götürsün. Yani benim işim öteki tarafta, vardığı yerde diye düşünüyor NASA. Onun için dedi ki 2010'lar civarında, 2010'larda bu kararı verdi. Dedi ki ben Space Shuttle programına, yani uzay mekiği programı, hani o Discovery'ler, işte Columbia'lar vesaire var ya, o programı kapatıyorum çünkü çok pahalıya patlıyor.
Ve ben birkaç tane şirkete para vereceğim ve bu para verdiğim şirketler büyüsün ve bu transport işini onlar yapsın. Bu ulaşım şirketini işini onlar yapsın. Tamam dendi ve o sırada zaten SpaceX'in kendi roketleri vardı. Ve dediler ki 2014 yılında bir ihale imzalandı ve o ihaleye göre de işte SpaceX ve Boeing ben Uluslararası Uzay İstasyonu insanları kendi yaptığım araçlarla taşıyabilirim dediler. Çok güzel. Ve nitekim Boeing 4.2 milyar dolar para aldı. Sadece Uluslararası Uzay İstasyonu insan götürecek bir aracı tasarlayabilmek için. SpaceX 2.4 milyar dolar para aldı. Aradaki farka bakın. 4.2 milyar dolar Boeing, 2.4 milyar dolar SpaceX. Çok daha az aldı. Ne oldu? Aslında 2017 yılında artık Boeing çok eski bir şirket olduğu için yani zaten yaparlar. Bir de devletin yani yılların şirketi, devletle de ilişkisi çok yüksek. En yüksek parayı da almış. Ve 2017 yılında ben bunu bitiririm dedi Boeing. Yıl kaç?
2024.
Evet. <laughs> Evet.
Hocam hikayenin sebebi Boeing miydi yani?
Hikayenin sebebi Boeing. Boeing o sırada Starliner, işte adını Starliner konulan bir kapsül yapıyorlardı. Kapsül işte başka bir roketle uzaya gidecek. Roketi Boeing yapmıyor bu arada. Roketle uzaya gidecek. İçinde astronotlar olacak. Uluslararası Uzay İstasyonu'na bağlanacaklar. Bağlandıktan sonra normal işini yaptıktan sonra aşağı inecek. Aşağı inerken de işte paraşüt açılacak. Aşağı işte denize düşürülecek. Bu şekilde bir olay. 2017'de bu iş bitmiyor falan dediler. Bir 6 aylık uzatma aldılar. Sonra bir 6 ay daha, sonra bir 6 ay daha. Sonra dediler ki ya bu iş gerçekten olmuyor. Artık indefinite şu anda söz veremiyoruz. Bakalım kısmet yapacağız. Ama yapıyoruz dediler. Sonra bir daha, sonra bir daha derken ta 2019 yılında ilk testi yapmaya çalıştılar. Uzaya bile ulaşamadılar. O kadar söylüyorum. Bu da Uluslararası Uzay İstasyonu'na bağlanmayı bırak, daha uzaya bile ulaşmakta sorun yaşandı. Dediler bu iş olmaz böyle. Ondan sonra 2019'daki tamam büyük başarısızlığın ardından yeniden deniyorlar. 2021'de yeniden test ederken bir valve'larda sorun çıkıyor. Tam artık fırlatacaklar. Sonra yeniden vazgeçiyorlar. Dediler, diyorlar biz bunu fırlatmayalım. 2022'de Uluslararası Uzay İstasyonu'na ulaşıyor ama yine sorunlarla ulaşıyor. Hatta NASA diyor ki yani birincide zaten şeydi. Normalde NASA şöyle der. Bir insansız gönderin, oluyorsa problem çıkmadıysa insanlı göndeririz der. Tamam yani öyle 10 kere test edelim bilmem ne falan yapmayabiliyor. Boeing'de ilk testi daha uzaya bile ulaşamadığı için ya bırak Uluslararası Uzay İstasyonu'na bağlanmayı. İkinci de bir daha test yapın, Uluslararası Uzay İstasyonu'na bağlansın. 2022 yılında Uluslararası Uzay İstasyonu'na bağlanıyor ama yine bazı problemlerle bağlanıyor. Ve artık diyorlar ki tamam yani biz 2023'te yeniden bir deneme daha oluyor. Yine başaramıyorlar falan.
Artık bir nevi prestij meselesine dönüşüyor bu olay. Ve diyorlar ki artık ya biz bunu yapmamız gerekiyor. Bu kadar para aldık. 4.2 milyar dolar para aldık. Ama 1,5 milyar dolardan fazla da ekstra bütçeyle Boeing zarar ettiği söyleniyor.
Wow.
Yani Boeing para verdiğini söyleniyor bu işe.
Bir de şey çok ilginç değil mi hocam? Yani o kadar tecrübesi olan, havacılık konusunda tecrübesi olan, mühendislik konusunda tecrübesi olan Boeing beceremiyor bu iş.
Ya uzayla hava biraz farklı konular. Yani ben bunu yapıyorum, onu da yaparım dememek lazım. Yani senin işin başka bir şeyse onun işi başka bir şey. Yani lütfen herkes işini yapsın kardeşim. <laughs> Yani uçak yap kardeşim yani. Senin işin uçaksa git uçağını yap.
Ve çok daha düşük bir bütçeyle SpaceX çok daha başarılı ilerledi.
Aynen. SpaceX 2020 yılında ilk Crew Dragon'la beraber insan gönderiyor Uluslararası Uzay İstasyonu'na, bağlanıyor. Hiçbir problem yok. O günden beri de sürekli bağlandı ve hiçbir problem olmadan devam ediyor. Yani bu saate kadar Crew Dragon, SpaceX'in Crew Dragon aracı hiçbir problem olmadan bağlanabiliyor ve şu anda o yumurtaları tek sepete atma diye bir şey var ya.
Aha.
Tek sepet değil de iki tane sepete almıştı NASA zaten. En azından bu sepetteki yumurtalar kırılmadı. Ama Boeing'in sepeti kırık. Niye kırık? Ne yaptılar? Dediler ki Boeing ya bu kadar para verdik, biz bunu başaracağız diyorlar. Hala bir inat var. Hala biz bunu başaracağız diyorlar. İşte geçen 5 Haziran'da Boeing'in Starliner ile beraber Atlas roketiyle uzaya gittiler. Birkaç yine problem olmuş olsa da Uluslararası Uzay İstasyonu'na bağlandı. İki astronotu bağladı. İçinde iki astronot vardı. Onları bağladı. Ve helyum leak dediğimiz bir sorun var. Helyum sızması dediğimiz bir sorun yaşanmaya başlandı sonrasında. Ve bunu fark ediyorlar. Ve diyorlar ki ya bununla geri dönemezsiniz. Normalde bir haftalık bir misyon, yani şu programın çekildiğinde sanırım 1,5 ay olmuş oluyor. Neredeyse 1,5 aya ulaşmış oluyoruz.
Aha.
Hala dönmeyle alakalı ya da hala bu sorunun çözülmesiyle alakalı bir şey yok. Ve kritikler var. Bu konuda eleştiriler var. Yani Boeing ya bu işi baştan beri yapamadı. Baştan beri bu işe olmadığından dolayı niye hala ısrar ediliyor? Niye işte NASA Boeing'in bu işi başarabileceğini de düşünüyor diye söylentiler var. Yani eleştiriler var.
Çok da haklı. Şu an aynı şeyi ben de düşünüyorum hocam. Neden ısrar ediyorlar Starliner'da?
Çok para harcandı. Bir de Boeing yani. Düşünsene yani Boeing bunu yapamadı. Biz yapamadık dememek için yani iki tane fakir astronot belki aşağı inerken bir şeyler olacak. Bu sorun şöyle bir şey. İnanın gerçekten şöyle bir şey. Yani sonuçta iki tane modül iki parçalı aşağı inerken işte paraşüt açılıyor vesaire. Yani paraşüt açılırken bunun da kendi iticiler var. Bu iticilerdeki sorun aslında. Uzayda da itici, yani bu helyum leak uzaydaki iticiler aslında. Bu iticilerde sorun olduğunda aşağı atmosfere yanlış bir zamanda girerse, işte normalde okyanusta tam bir nokta, belli bir noktaya iniyor ki hemen orada Deniz kuvvetleri bekliyor orada ve hemen astronotları oradan alıyor. Yani orada yanlış bir manevra yapar, sonra dünyanın farklı bir yakasını Hindistan'dan çıkar örneğin. Yani bilemezsin. Yani farklı sorun ya da karada çıkar. Normalde su için yapılmış bir araç bunlar. Örneğin Rusya'nınkiler karaya iniş için yapılmış araçlardı. Yani nitekim çok da yani çok sorunlu bir araç ve bilmiyorum ne olacak yani. Bu işin sonu ne olacak bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle SpaceX bu işin devamı SpaceX'e gider.
Tam da onu diyecektim. Ya mesela şu an gidip astronotları SpaceX alamaz mı oradan?
SpaceX alır büyük ihtimalle. Ya da Rusların Soyuz roketi var, Soyuz aracı var. Bu kapsülle beraber gidip alabilirler. Ama zaten astronotlar, yani astronot işi bu zaten. Yani tamam bir haftalık bir misyonla gittiler ama ya onların işi bu kapsülün testiydi. Yukarı çıkabiliyor mu, aşağı inebiliyor muydu? Ve orada da işte bir haftalık testleri falan vardı.
Çıktı ama yine.
Ya yapacakları deneyler falan vardır. Onları yapıyordu. Çıktı ama aşağı inemiyor işte. Yani orada şu an boş durduklarını düşünmüyorum. Yani mutlaka iş veriyorlardır. Yani orası yangalayıp yatma yeri değil.
Peki hocam şeyi merak ettim. Şimdi NASA Boeing'e güveniyor, SpaceX'e güveniyor. Dedi ikisine yatırım yapıyor bu işi yapsın diye.
Yatırım yapıyor. Aynen, yatırım denebilir buna, evet.
Bir de bir yanda da şey var, Virgin Galactic var.
Virgin Galactic Suborbital.
Yani ha onu diyecektim.
Yani yörünge altı.
Şimdi onların da bir tecrübesi var ya.
Yörüngeye giremiyor. Evet.
Neden düşünülmemiş merak ettim. Yani Richard Branson da yani daha çok turistik olduğu için mi o işler?
Tabii. Richard Branson da aslında o ihalelerden alanlardan, yani belli bir para Richard Branson da aldı devletten.
Ha.
Yani o şey değil yani. Yani teknoloji yeter ki gelişsin.
Tamamen desteksiz değil.
Hatta bildiğim kadarıyla Eren Özmen, Fatih Özmen'i Sierra Nevada Corporation'da aldı. Dream Chaser aracı da bu dönemde para alanlardan bir tanesiydi. Onlar da bitiremediler diye biliyorum. Yani hatta önceliklerinin devam edip etmediğini de bilmiyorum. Çünkü hiç haber duymadım yakın bir zamanda Dream Chaser'la alakalı da. Yani belki şey denebilir.
Hocam son bir soru soracağım. Daha önceden Ruslarla Amerikalı astronotların biz yukarıda Uluslararası Uzay İstasyonu'nda pek anlaşamadıklarını biliyoruz.
Herkesin sınırı varmış, evet.
Evet.
Yani oraya...
Şimdi mesela Soyuz roketi dediniz ya.
Evet.
Ya o ihtimal dahilinde mi sizce? Sanki bana Ruslar ona da yardım etmez ya da şöyle mi diyecekler?
Eder canım, niye etmesin Ukrayna'ya şöyle şunu yapın, bunu yapın.
Ha yok hani
İşte ben tamam canım ben siz astronotu kurtarırım ama şunu yaparım bunu yapın derse der yani, der mutlaka bunu diyecektir.
sizin astronotlarınızı kurtarayım.
Yani demeyeceğini şüphe duyarım. Mutlaka arasına bir şeyler sıkıştırır. Kağıdın arasında şunları şunları yaparsanız tabii ki astronotu kurtarırım der. Ki Rusların işte roketi ve kapsülü güvenilir bir kapsül, çalışan bir kapsül. O da seçenekler arasında. Yani kısaca SpaceX ve Rusların kapsülü şu anda seçenekler arasında.
Ya da Ruslar şey diyebilir. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda bu kadar uzun kalan Amerikalılar istemiyoruz. Yeter ki buradan gidin.
Ha yok, öyle bir şey olmaz. Yok yok. O zaten Amerika'nın kendi yerindedir büyük ihtimalle.
<laughs> Muhtemelen.
Onlar Amerika'nın kendi şeyindedir.
Muhtemelen. Hocam o zaman takip edelim bu konuyu da. Bakalım mahsur kalan, pardon.
Evet, evet.
Basına <laughs> abartması.
Şöyle bir şey. Normalde bir haftada gelecekti ama şimdi onun da pilleri var. O kapsülün de pilleri var. Kapsülün de işte bir 45 günlük pili var. Bir de 210 günlük pilleri varmış.
Şimdi o piller biterse onları yeniden şarj ederiz diyorlar vesaire. Böyle şeyleri varmış. Ama 210 gün içerisinde, kesinlikle 210 gün içerisinde o Orion kapsülü, Starliner kapsülü aşağı inmek zorunda. O kesin.
Daha çok başındaymışız o zaman.
Yani yok başın ya dediğim gibi her geçen gün işte aslında prestij kaybı diyelim.
Sorun büyüyebilir.
Kısacası şöyle kapatalım o zaman. Boeing, işine bak kardeşim. Git uçak yap. Uzay işini SpaceX'e bırak. Ya da bize bırak. <laughs>
<laughs> Öyleyse hocam bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim.
Tamam, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Siemens tam otomatik kahve makineleri sundu.